Satır aralarında kaçırdığımız önemli detaylar var. Hukukçu ve insan hakları savunucusu Eren Keskin on altı Eylül'de T yirmi dörtten Cansu Çamlıbel'e önemli bir röportaj veriyor. Hem aileyi koruyan AK Parti milletvekili, AK Parti Diyarbakır milletvekili Galip Ensarioğlu, hem Ensarioğlu ailesinin oradaki baskınlığı, yetkinliği, hem de Güran ailesine dair. Bakın Eren Keskin sadece hukukçu, sadece insan hakları savunucusu değil, aynı zamanda Diyarbakır'ı da, bölgeyi de çok iyi bilen bir isim. O nedenle lütfen bu hatırlatmamı kulak verip dinleyin. on altı Eylül'de bu açıklamaları yapmış Cansu Çamlıbel'e. Önemli. Bakın, hatırlayın, ailenin basın açıklamasını burada konuştuk. O bol devlet vurgulu basın açıklaması. Diyor ki, e, soru sormuştu Cansu Çamlıbel, diyor ki Türkiye'nin gözü diyor orada savcıların titiz çalıştığı yönünde bir izlenimimiz var. Keza hükümetin gelinen noktada işi savsaklamasının zor olduğu yönünde bir izlenimimiz var. Dahası Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat sahip çıktı, takipçisi olacağını söyledi o dönemlerde bu davaya. Siz böyle bir denklem içerisinde Güranların devletle ilişkisi olan bir aile olduğunu söylerken bizzat A K P hükümetini mi kastediyorsunuz yoksa partiden bağımsız bir ilişki türünü mü diye soruyor. Eren Keskin'in yanıtı A K P'den büyük bir A K P'den büyük bir şey tabii. Benim kastettiğim esas derin devlet. Ben hala bir derin devletin olduğuna inanan bir kişiyim. Ben Cumhurbaşkanı ya da devletin soruşturmaya sahip çıktığını falan düşünmüyorum. Sadece öyle gösteriyorlar. Örneğin A Haber şu anda paralel bir yargı gibi görev yapıyor. Bakın avukatların ulaşamadığı ifade tutanakları anında A Haber'de yayınlanıyor. Bu o kadar tehlikeli bir şey ki bu dosyada fail olup hala dışarıda olan insanlar olabilir ve bu yayınlar sayesinde bunlar anında her türlü bilgiye ulaşıyorlar. Bu ortaya saçılan bilgiler üzerinden televizyonlarda, televizyonda ellerinde cetvellerle tartışıyorlar. Bunlar bana çok akıl dışı geliyor açıkçası. Devletin ilgileniyor olduğunu söylemesinin tek başına bir anlamı yok ki. Bir diğer konuda ailenin yaptığı o yazılı açıklama. Onun ailenin açıklaması olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü bir gece önce birçok milletvekili zaten ailenin yanına gitmiş diyor. Devamını okuyacağım. Aile o açıklamayı yapmadan önce akşam bazı milletvekilleri ailenin yanındaymış arkadaşlar. Ben o açıklamayı burada okuduğumda dış güçler vardı o açıklamada, vatan, millet, Sakarya, devlet vurgusu. O kadar belli ki siyaset, bir siyasetçinin danışmanı, hani AK Partili birinin danışmanı yazmış gibi ya da doğrudan iletişim başkanlığında yazılmış gibi bir metin de o arkadaşlar. Güranlar öyle bir metin akıl edip de yani o kadar böyle bir şeyleri, hani kafa zaten öyle de dış güçler mış güçleri görünce zaten biz anlamıştık. Bakın diyor ki aile o metinle devlete bizi koruyun diyor. Öyle de dedi. Bu köyün doksanlarda silah deposu olduğu söyleniyor demiş. Direkt açıklamaya geçelim.
Hüdapar da olabilir. Zaten farkındaysanız ailenin yaptığı açıklama ile Hüdapar yetkilisinin açıklamasında aynı dil var. Bu dış güçleri ve İsrail'in işi denildi. Hatırlayın, bakın geçmiş hatırlaması neden önemli? Hüdaparlı bir yönetici gitti köye. O dönemde hatırlıyorsunuz Narin Güran'ın cenazesi yeni bulunmuştu. Bu dedi İsrail'in işi dedi. E, bunlar dedi bizim dedi biz Müslümanız dedi. Bizde böyle şeyler. Bunlar Batı'nın işi, İsrail'in işi, dış güçlerin işi dedi. işi dedi. Baktınız basın açıklaması dış güçler yazıyor. Benim için asıl önemli olan şu, ailenin yazdığı metinde çocuğunu kaybeden bir ailenin acısı yok. Aynen öyle. Bunu konuştuk zaten. Bir duygu yok. Acıdan değil dış mihraklardan bahseden bir açıklama. Akıl almaz bir metin. Metin ailenin nasıl devlet yanlısı bir aile olduğunu net biçimde gösterirken bir de devlete bizi koruyun diyor. Belki orada bir tehdit de var çünkü bu köyün doksanlarda devletin silah deposu olduğu söyleniyor demiş. E, gelelim Ensarioğlu'na. Arkadaşlar burası çok önemli. Burası gerçekten çok önemli. Bakın soruyla birlikte bir bütün olarak aktaracağım size. Güran ailesinin yaşadığı Tavşantepe köyünün bahsettiğiniz mücadelenin çok uzağında olduğu, olduğu ortada. Bu elbette köyün politik gerçekliğine çok bağlı bir durum. Zira bahsettiğiniz kadın hareketi ulusal siyasette kendine bugün DEM Parti ekolü olarak yer bulan Kürt siyasi hareketinin bir parçası. Muhafazakar Kürtlerin kuruluşundan beri A K P'ye teveccüh gösterdiğini de biliyoruz. Bu da bölgedeki kadın hakları hareketinin siyasi kutupları aşamadığı anlamına gelmez mi diye soruyor Can, e, Cansu Çamlıbel. Bakın, yasalar değiştiği için Tavşantepe idari açıdan artık köy değil, mahalle. Onu kayda geçirelim baştan. Merkeze çok da yakın bir mahalle, Diyarbakır Havalimanı'nın hemen yanı başında. Burası bizim edindiğimiz bilgilere göre daima Türk sağ siyasetini desteklemiş. Tavşantepe üzerinde özellikle Ensarioğlu ailesinin çok büyük bir etkisi olduğu söyleniyor. Yani yeni değil, Galip Ensarioğlu ile başlayan bir destek değil. Orayı bize anlatıyor. Dinleyin lütfen. Hatırlarsanız doksanların o en karanlık günlerinde, yani siyasi cinayetlerin işlen, derin devlet dediğimiz yapının ortaya çıktığı, Susurluk'tan tutun Hizbullah terörüne kadar en karanlık günlerinde Salim Ensarioğlu D Y P'den Devlet Bakanlığı yapıyordu. Tansu Çiller'le birlikte o dönemin en karanlık günlerinde görev almış bir insandı. Yani derin devlet ile işbirliği yapan bir siyasetin içinde yer alıyordu. Dolayısıyla da evet, Kürt siyasi hareketinin oraya çok fazla girdiği söylenemez. Mutlaka oy veren insanlar var ama genel olarak egemen zihniyet devletle işbirliği yapabiliyor. Yani o köyde diyor Tavşantepe üzerinde Ensari ailesinin büyük etkisi vardı. Güran ailesinde köyde bir tahakkümü var. Bu yeni bir şey değil diyor Eren Keskin bize.
Arkadaşlar bugünü anlamak için o dönemlere, yani Tavşantepe Köyü'nün tarihine de e, Ensari, Ensarioğlu e, ailesinin desteğinin, geçmişteki desteğine bakmak çok önemli işte. Neden sorusunun yanıtını bulmak için. Ve diyor ki katil şüphesiyle tutuklu olan amca bir hafta boyunca arama çalışmalarını yönetti. Ya arkadaş, burası en büyük skandal. Salim Güran'dan, baş şüpheliden bahsediyor. Bir hafta boyunca arama çalışmalarını yönetti bu amca. Şimdi baş şüpheli olarak tutuklu. İşte o dönem neler yaptığını bugün görüyor. Bak jandarma yanıltılıyor, o oluyor, bu oluyor falan. Yapılan telefon görüşmeleri. Ve diyor ki bence diyor son derece açık. O ilk açıklamasında çok dürüstçe ve açıkça söyledi bunu. Zaten bu coğrafyada her zaman böyle. Eğer siz devlete yakınsanız her türlü suçu işleyebilirsiniz. Onun üstü örtülür. Benzeri şeyler başka olaylarda da yaşanıyor. Diyarbakır Barosu bu süreci çok yakından takip ediyor. Çok önemli bir görev yapıyor. Oradaki arkadaşlarımız her aşamasının takipçisi oldular. Onların genel algısı Narin'in yanlış bir şeye şahit olmaması gereken bir şeye şahit olduğu yönünde en başından beri. Yani böyle bir durum var ama Güran ailesi çok güçlü ve devlet onlara güveniyor. Düşünebiliyor musunuz? Kayıp ihbarını yapan amcanın kendisi ve şu an tutuklu. Ya kayıp ihbarını Salim Güran yapıyor, şu an tutuklu. Siz düşünün. Tutuklan, tutuklanana kadar da bir hafta boyunca arama çalışmalarını da jandarmayı da o yönetti. Yani arama çalışmalarını katil şüphesiyle tutuklanan amca yönetti. Bütün gazetecilerin telefonuna çıkıp tele, televizyonlara bağlandı. Oysa kolluk kuvvetleri oradaki herkes şüpheli olarak görüp o şekilde muamele etmeliydi. O yapılmadığı için adam resmen süreci yönetti ve ona göre de organizasyonu yaptı. Resmen yanlış yönlendirdi. Onun yönlendirmeleri doğrultusunda jandarma komutanlığına ulaşıyoruz. İşte bir müjde vereceğiz diye açıklama yaptı. Hatırlayın, Selçuk Yıldırım'dı ismi, tüm amiral, Diyarbakır İl Jandarma Komutanı. Yani neler yaşadık bu süreçte arkadaşlar. Burası da çok önemli. Bakın burası çok önemli. Burada Eren Keskin bize özel bir bilgi veriyor. Cansu Çamlıbel soruyor. Sizin iddianız şu mu? Salim Güran nasılsa devletin adamıyım diye düşündüğünden bu kadar mı rahat davrandı? Bunun için bu kadar rahat davrandı? Kesinlikle onun için bu kadar rahat. Kendisi devlet için muteber bir şahıs ve aile muteber bir aile. Hepsi onun verdiği güvenle davranıyor. Verdiği ifadelere bakın, hala büyük bir güven içinde. O kadar fütursuzca cevaplar veriyor ki bizim sorguya giren bir arkadaşımız aynen şöyle dedi.
Adamın tavrını görseniz şaşırırsınız. O kadar kendini güçlü hissediyor ki bana bir şey olmaz düşüncesi o kadar kuvvetli ki umursamıyor bile cevap verirken. Savcı öyle sorular soruyor ki aslında bir feodal yapı içindeki bir kişinin savcıya sen nasıl bana böyle soru soruyorsun diye tepki vermesi beklenir. Ama gayet doğal karşılıyor, çok rahat. Neymiş o sorular bakalım. Soruyor hemen, çok da güzel devam ettirmiş Cansu Çamlıbel. Feodal bir yapı içinde yaşayan bir adama hangi soru sorulursa adam rahatsız olur ve tepki gösterir. Meslektaşının sorguda şahit olduklarını anlatırken neyi kastediyor? Eren Keskin diyor ki, örneğin anneyle ilişkin var mı? Ya da Narin senin çocuğun mu gibi sorular. Böyle bir kapalı toplumda yaşayan bireyler normalde bu sorulara tepki gösterirler, yanıt vermezler. Ama bu adamda normalde içinde bulunduğu durumlarla örtüşmeyen bir rahatlık var. Ne kadar önemli bir detay değil mi? Bu kısım da önemli. Savcının diyor, özür dilerim, çok özür dilerim. Ailenin diyor bir adli tıpçıdan görüş aldığını düşünüyorum. Bakın yıllardır bu davaları takip eden bir isim Eren Keskin. Ve diyor bakın suyun delilleri çürüteceği bilinerek çocuk dere yatağına gömülmüş. Ya organize arkadaşlar.